Evet, şu anda Akkuş Belediye standındayız. Evet, Sayın Akkuş Belediye Başkanımız İsa Demirci bizlerle. 14. Ordu Günleri düzenlendi. Şu an nasıl geçiyor? Hemşehrilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli Ordu hemşehrilerimize selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. 14.sü düzenlenen Ordu Tanıtım Günlerinde İstanbul Atatürk Havalimanı'nda biz de Akkuşlar olarak, Akkuş Belediyesi olarak yerimizi aldık. 14.sü yapılıyor. Biz birincisinde de vardık. Allah'ımıza hamdolsun. 14.sünde de varız. Artık bundan sonra Rabbim sağlık sıhhat verir, ne kadar geliriz bilemiyoruz. Ama her yıl Ordu Tanıtım Günleri bir önceki yıla göre coşkulu geçiyor. Bu sene de biraz öncekilere göre ulaşım sıkıntısı olsa da Ordulu hemşehrilerimiz bu Ordular buluşmasına, Ordular şölenine o sıkıntıya katlanarak geliyorlar.
Evet, ulaşım sıkıntı vardı. Evet.
Dolayısıyla gayet iyi. Dün açılış gayet iyiydi. Üst düzey katılımlar vardı. Eski Milli Eğitim Bakanımız, Ordu Milletvekilimiz Profesör Doktor Mahmut Özer Beyefendi. Yine eski Enerji Bakanımız, şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Beyefendi. Ordu Valisi, eski Ordu Milletvekilimiz Metin Gündoğdu Bey, eski Ordu Milletvekili, şimdi CHP İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt, İstanbul'dan Sultanbeyli, Sancaktepe, Sarıyer Belediye Başkanları, Kağıthane Belediye Başkanı, Beykoz Belediye Başkanı, bu arkadaşlarımızın ve Ordu'dan gelen 19 ilçe belediye başkanlarımızın katılımlarıyla gayet güzel bir açılış oldu. Coşkuluydu. Sonra standlar gezildi. O coşku standlarda da yaşandı. Herkes ilçesindeki tanıtımı, ikramını yaptı. Tabi burada 19 ilçe arasında tatlı bir rekabet olur. Herkes ilçesinin özelliklerini, turizmini, tarihini, gastronomisini anlatır. Biz de gelen misafirlerimizi burada Akkuş'umuzu anlatmakla bile beraber Akkuş'umuzun coğrafi işareti ve geçtiğimiz günlerde de bir televizyon programında bir yarışmada yapılan yemek yarışmasında da dünyanın, Türkiye'nin demeyeyim, dünyanın gündemine oturan bir ürün haline gelen Akkuş şeker fasulyemizi ikram ediyoruz. Dolayısıyla bizim standımız da hareketli, coşkulu.
Evet.
Dostlarımızdan Allah razı olsun. Tabii bizi izleyen hemşerilerimize de diyoruz ki buraya gelirken, İstanbul Havalimanı'na gelirken özellikle mahalle komşularınızı, apartmandan komşularınızı, iş yerinizdeki arkadaşlarınızı, çalışma arkadaşlarınızı, tanıdıklarınızı, kim varsa Ordu'nun dışındaki insanları da alıp gelin ki Amaç hasıl olsun. Yoksa ordular birbirini tanıyor. Ordular burada sadece sıla-i rahim yapıyorlar. Sadece özlem gideriyorlar, hasret gideriyorlar. Ama yabancı, yani yabancı dediğimiz ordunun dışındaki hemşehrilerimizi de getirirse orduyu tanıtmış olurlar diyoruz. Onları bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.